Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hazırsanız günlük kripto verilerine hep birlikte bakalım. Şimdi e, saatlik periyottayız. E, saatlikte bir düşen trendimiz var. Ortalama bu düşen trendin kırılım noktası yüz beş K'lar. O yüzden bu trendin kırılım noktasının üzerindeki olumlu kapanışlarla long denemesi yapılabilir. Trendin alt bantı olan yüz üç seviyesine kadar stop. Pardon, yani trendi kırıp yüz beşte kırdı. Geldiniz bu aşağıda yüz iki seviyesinde stop olabilirsiniz. O yüzden bu trendin kırılımıyla birlikte işleme dahil olursanız eğer, e, yukarıda hedef olarak yüz altı dört yüz elli, eğer bu seviyede kırılırsa sıradaki hedefi yüz dokuz olacaktır. Bitcoin eğer burayı da kırarsa zaten yüz on üç ve yüz yirmi K'lar e, gelmesi an meselesi. Şimdi al sat sinyallerine bakalım. Saatlikte bakacağım. Öncelikle saatlikte al sinyallerimiz devam ediyor. Günlüğe tekrar geldim. Günlükte de al sinyali hala Bitcoin'de devam ediyor. dört saatliğe bakıyoruz. dört saatlikte hareketli ortalamanın sat sinyali hala e, geçerli. E, Ethereum'a bakalım bir de. Şimdi Ethereum'da da dört saatlik bakacağım. dört saatlikte çok güzel bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendimizin kırılım noktası ortalama üç bin beş yüz üç bin altı yüz seviyeleri. Ethereum'da dört saatlik trend kırılımı e, yükselişi getirecektir diye düşünüyorum. O yüzden eğer Ethereum'da işlem almak isteyen arkadaşlarım varsa bu trendin üzerindeki kırılımla birlikte şansınızı deneyip şu trendin altındaki bölgeye de stop çekerseniz Ethereum'da da hedef olarak önce bu seviye üç bin yedi yüz elli ve sonrasında da bu seviye üç dört bin dolar seviyesi Ethereum'da direnç olacaktır. O yüzden artık Ethereum'un şu düşen trendi kırması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde ya da ilerleyen, e, zamanda ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi dört saatlikte hareketli ortalamada al sinyali yoktur. Trend kırılımı da yoktur. O yüzden sadece Ethereum'da da saatlikte al sinyallerimiz mevcut. Şimdi dün Amerika tarafı kapalıydı. Bugün bakalım burada nasıl başladı güne. Nasdaq'la başlıyoruz. Şimdi Nasdaq'ta da günlükte bir düşen trend vardı. Şöyle günlükte düşen trende yakına girip bakalım. Baktığımızda trendin üzerine şu anda aşağı yönlü fitil atıp bu seviyenin altındaki stopları patlatmış. Şu an iyi duruyor. Ee, al sat sinyallerine baktığımızda günlükte, e, burada da al sinyali var arkadaşlar.
Dow Jones'a geldiğimde ise Dow Jones'ta da aynı şekilde günlükte güzel bir düşen trendimiz vardı. Bu seviye kırıldı. Direnç olarak burayı test edebilir. Ortalama kırk dört yedi yüz seviyeleri. Burada da e, işler güzel, pozitif. S and P beş yüze geldim. S and P beş yüzde de günlükte bir düşen trendimiz vardı. Aynı şekilde olduğu gibi bu da düşen trendine bir throwback yapmış. Yani bir retest yapmış. Başarılı bir şekilde tepki aldı. Bunda da al sat sinyallerine baktığımızda bu da süper al sinyali devam ediyor. Ee, bir de Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. İnsan buna bakınca kriptoyu bırakası geliyor. Şimdi hiçbir yeri saygı göstermiyor. İşte yeşil bölgenin içerisinde. Şimdi burası biraz korkutucu. Ben bu aşağıdaki bu seviyelere alarm attım. Yani ikili dibe zorlanırsa eğer, e, burası sıfır sıfır on yedi seviyeleri. Buralar bizim için tehlikeli olacaktır. Umarım bu seviyelerin içerisine gelmez fiyat. Şimdi bu bölgede önemli bir bölgeydi. Bu bölgenin altı ortalama sıfır yirmi dokuz elli seviyeleri. Yani gerçekten artık bir yerden sıçrayacaksa, e, bu seviyenin burası olduğunu düşünüyorum. Yukarı doğru gidip bu trend kırılırsa işte o zaman beklenilen altcoin rallisi gelecektir. Bu kırılım gelmeden de pek bir şey olacağını sanmıyorum. Burada al sat sinyallerine baktığımızda ise haftalıkta sat vermiş. Günlük nasıl? Günlük artık R S I'ye baktığımızda çok aşağı seviyelerde ama R S I bile günlükte al vermemiş. Bir tık pozitif gördüğüm, e, günlükte al sinyalini veren O B B indikatörü olmuş. Bunu da başarılı buluyorum. Yukarı yönlü fiyat düşerken bakın O B B'de güzel bir artış görmüşüz. Şöyle baktığımızda yani artık içeri bir şekilde para giriyor ama direkt kafasına vuruyorlar. Son zamanlarda da zaten yaşadığımız, e, bu durumlar gerçekten insanın canını çok sıkıyor. Ama sabreden kazanacak. O yüzden sabırlı olun arkadaşlar. Şimdi bak, ba-, başka bakmadığım bir şey var mı burada? Dominansa bakacağım. Sonra on-chain verilerine bakalım. Dominansta da günlükte bir düşen trendimiz vardı. Kırıldı. Yukarı direnç noktamız altmış altmış bir seviyeleri. O yüzden dominansın bu bölgelere kadar gitme olasılığı yüksek. Trend yapısının üzerinde olduğu için açıkçası bu bölgeden de red yiyebilir ama açıkçası ben bu bölgeye gidip buradan red yerse aşağı yönlü o zaman, e, altlarda bir hareketlilik görebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım burası nasıl ilerleyecek. Dediğim gibi dominansın güçlü olması altcoin rallisi için çok önemli.
Ee, şimdi on-chain verilerine bakalım. Güzel taraf şu an burası. Gördüğünüz gibi son saatlerde artık neredeyse short'a geçilecek gibi. Herkes fiyatın düşeceğine ikna olmuş durumda. O yüzden burası bizim için kısa vadede pozitif. Shortlar bayağı birikti. Bunları market patlatacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi spot alımlara geldim. Bakalım kimler neler yapmış. Şimdi Bybit ve BitMEX e, satışlar yapmıştı dün. E, son saat dört saatte baktığımızda Bitfinex'te alımlar gelmiş. Binance ufaktan satmış. Coinbase satmış ama son dört saatlikte ufaktan alımlar da e, spot tarafında var. Vadeli tarafa gelelim. Buraya da dört saatlik bakacağım. Şöyle dört saatlikte baktığımızda ise hali hazırda Coinbase ve BitMEX aşağı yönlü, e, Deribit yukarı yönlü. O yüzden bu ikisinin de yukarı yönlü olması gerekiyor ki dört saatlikte tekrardan trendde yükseliş, e, beklenilen yükseliş daha da hızlı bir şekilde gelsin. Long short oranlarına geliyorum. Piyasalar son dört saatte pardon kırk sekize elli bir longlar önde. Nasıl oluyor bu ya? Enteresan. Ee, sıcaklık haritasına geldiğimde kümülatif dört bin yüzlerde pozitif, pardon negatif. Yukarı yönlü satışlara baktığımızda her yüz dolarlık mesafede otuz kırk Bitcoin satıyorlar yüz dört K'ya kadar. Destek olarak yüz ikide doksan dokuz, yüz birde yetmiş dokuz. Spot taraf yüz K yüz elli yedi, satış yüz dokuz, yüz yirmi dört, yüz on, yedi yüz yirmi iki, yüz on iki, yüz kırk sekiz ve yüz on beş K'da iki yüz yirmi. Spot destek doksan beşte yüz on yedi. Evet arkadaşlar, günlük veriler bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.